Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kim Daha Challenge oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar önümüzde kurallarımız ve su kovalarımız var. Ödülümüz arkadaşlar dondurma. Kazanan kişi dondurma ödülünü alacak.
Şimdi oyunun kuralını açıklayacağım.
Evet.
Burada kurallar var yaklaşık 20 adet falan. Bu kurallardan birini seçiyoruz. Atıyorum kim daha inatçı vesaire. Kim daha inatçıysa atıyorum İrem inatçıysa Ebrar İrem'in kafasını suya sokacak. Ebrar inat- inatçıysa İrem Ebrar'ın kafasını suya sokacak. Böyle bir oyun oynayacağız. Şimdi o zaman hazırsanız başlayalım.
Ben çekeyim. İlk ben çekeceğim.
Ben çekeyim.
Elin ıslak olmasın çekerken. Ben kazanacağım. Ödülümüz de dondurma arkadaşlar.
Kim daha tembel?
Kim zaten ben?
İrem.
Ya.
Şimdi İrem kend, sen kendi kağıdını yanına koyuyorsun.
Evet kendi kartımı
Şimdi sıradaki kurayı sen çek.
çekeyim çekeyim çekeyim. Arkadaşlar benim kazanmam lazım o dondurmayı. Evet şimdi açıyorum. Ay açılmıyor. Kim daha güzel huylu?
Ebrar. Kendi kafanı sokabilirsin.
Ebrar. Bence de kendi kafamı sokalım.
Soktum burada. Tam sokmamız lazım. Ah!
Şimdi artık bundan sonrasını ben çekiyorum.
Tamamdır. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı, video beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın.
Şimdi kim daha inatçı? Kendi kafanı sok biliyorsun zaten kendini.
Ebrar'dan sokma.
Ay sokabilirim istersen.
Sokamazsın.
Sokabilirim. Sen kendi kafanı çok az sokuyorsun. Sadece burnun giriyor.
Evet sokamazsın.
Sokarım.
Kim daha ispiyoncu? Her şeyi.
Ebrar.
Hayır, sen.
Ebrar.
İkiniz.
Ebrar Ayşe anneme söylüyor.
Ben.
Hayır sen de söylüyorsun.
Ben.
Ben söylemiyorum o kadar.
Kon
Tamam Ebrar olsun. Bu arada en çok kafası suya giren dondurmayı alacak. Onu söylememiştik.
Evet. Benim almam lazım arkadaşlar. Ben söylemiştim.
Kim daha yalancı? İkiniz de. Kafanızı sokun.
O zaman ben de seni sokayım sen beni sok.
Bence. Yok öyle yok. Kendim sıkıyorum.
İkisi olduğu için şu ortaya koyuyoruz kağıtları.
Evet. Arkadaşlar o dondurma ödülünü kazanacağım ve böyle afiyetle yiyeceğim.
Ay
Hatta İrem'in ağzına böyle bakarak yiyeceğim. O da benim ağzım.
Kim daha çok özenti? İrem.
ne alaka ya? Ebrar sen ben koyma sen.
Niye bağırıyorsun bir kez ya? Allah'ım ya.
Kim daha çok kafanın dikine girer?
Şey yapmıyor ki hiç.
Ben.
Kim daha çok kafanın dikine girer?
Ben.
Yani laf dinlemeyip kendi bildiğini
Ben.
Ben.
yapar.
Ha İrem İrem. İrem arkadaşlar.
İrem. Kendi kafanı sok.
İrem bak benim, benim ablam bir şey söylüyor. İrem diyor ki hayır ben bunu böyle yapacağım. Hiç hiç kimseyi dinlemez. Ne beni dinler ne yani hiç kimseyi dinlemez.
Ben.
Kim daha toplum içinde patavatsız?
Kendi dengini
Koydum kağıdını oraya.
patavatsız o ne ya?
Yani ne konuştuğunu bilmeyen. <laughs> Kendi kafasını nasıl soktu?
Ebrar.
Öyle yapma bak. Havlunu şöyle aç koy. Böyle yapınca toplu oluyor.
Aç koy.
Havlunuz böyle açık olsun koyun.
Aç koy ne?
Şimdi Ebrar'ın kağıdı şu ana kadar iki oldu. İrem'in kağıdı daha çok oldu anne.
Kaç ki?
Dört.
Bu gidişle İrem kazanıyor. Hadi bakalım.
Ben kazanacağım.
Ben kendi paramla donma alırım sıkıntı değil.
Önemli olan oyundaki galip ve dondurmayı kazanmak Ebrar. Önemli olan o. Kendi paran varsa da kim daha iyi resim yapar? İkiniz de.
Ben ya.
İkiniz de. Tamam hadi kafanızı koyun o zaman ikiniz de.
Ben İrem'den öğrendim. Benim resmim çok kötüydü normalde. Ben çubuk adam anca çiziyordum.
Ben portre falan açacağım bayağı.
Çubuk adam anca çiziyorum ama şimdi çok güzel şeyler çizerim.
Kim daha... Şimdi bomba soru. Kim daha kim daha açgözlü?
Bu evi çizerim yani.
İkiniz.
İkimiz.
İkimiz.
Ortaya koy.
Mine ne derse ona göre kafamızı sokuyoruz. Ha, ha gözüme su girdi.
Kim daha cesur? Kim daha cesur? Ebrar.
Arkadaşlar gözüne su
Ebrar daha cesursun. Kafanı sok.
Gözüne su.
Ay çok kötü yanıyor.
Kim daha çok titiz?
Ben.
Evet, Ebrar daha çok titiz.
Yok ya. Ebrar ne yaptın Ebrar?
Boğuldu, boğuldu.
Ebrar orada uyuya mı kaldı?
Suyun içine uyuyor mu kaldın?
Yüzme, yüzme dedi.
Suyun içine gireceksin aynen.
<laughs> Yüzüyorum.
Kim daha çok becerikli?
Ben.
Ben.
İrem. Ebrar İrem dedik.
Ebrar de koymak için.
Arkadaşlar kafamı suya sokmak istiyorum. Çünkü hava çok sıcak.
Hayır bu arada
Serinleyelim.
O kadar sıcak değil sıcaklık bitti yani.
sıcaklık bitti. Kim daha vitaminsiz?
Sonbahara geldik. Ben.
Ben.
Ebrar, İrem daha vitaminsiz.
Biliyorum da kendimi.
Ben daha temizim.
Hayır, İrem daha vitaminsiz.
Ben daha temizim.
Ebrar kendim bana dedin sen çok vitaminsinsin.
Şimdi kim daha sakar?
Onu koydu mu?
Hayır, kim daha sakar? Ebrar.
Ebrar.
Oh.
Kim daha muhalefet, her şeye karışan?
Ebrar. Avukat gibi ya.
Evet ya. O o oyunu hiç sevmiyorum.
Benim avukatım aslında hep beni koruyor ya.
Mesela ne yapsam ben de geleceğim, ben de yapacağım.
Benim ab- bak İrem'in beni korumuş ya hemen koruyorum.
Kim daha kötü huylu? İrem.
Ben.
Annem babam dışında bu arada. Annem babam
İrem sen daha çok kötü huylusun.
Sen
Hepimizden.
Arkadaşlar İrem çok kötü huylu ama ben onu mecbur koruyorum. Çünkü ben onu korumadığım zaman beni gebertiyor.
Aa dur. Yine çıkmış bu.
Yeter artık ya.
Zıkkım oldu.
Ha pil düşük olmuş.
Evet arkadaşlar şimdi kim daha uyuşuk?
Kim daha uyuşuk?
Ben mi?
İrem.
Ben.
Ben.
Ben. Arkadaşlar benim İrem her şeyi yapıyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ben sadece uyuyorum. Benim şeyim bu yani.
Ama uyuşuksun sonuçta.
Şimdi
Sen hiçbir iş yapmıyorsun. Ona bakarsan İrem senden daha iş yapar.
o zaman niye İrem'i uyuşukluğa koydun?
Ben böyle bir şeyi zor yakalıyorum.
Ha?
Kim daha kim parayı gereksiz yerlere harcar? Mesela atıyorum hani annemden bazen para istiyorsunuz ya.
Ha.
Böyle gerekli şeyleri vermemek dışında farklı bir yer.
İkimiz ya. İkimiz.
Mesela atıyorum ucuzluk pazarına gidiyorsunuz bir milyoncu. Orada boş boş şeyler alıyorsunuz. Slime olsun, fener falan. O yüzden ikiniz kafanızı koyun.
İkimiz.
Nerede, nerede boş şey varsa parayı ona verirler. O derece yani.
Ben kendimi suyun içine boğmaya çalışıyorum. Gözüme su girdi yine.
Bolu da gör sonra.
Kim daha boş işler yapar? Az önceki sorunun benzeri aslında.
Evet ama ben yine.
İrem.
İrem. Arkadaşlar ben sadece uyurum. O yüzden benim yaptığım bir şey yok.
Az kaldı kağıtlarımız bu arada. Kim daha saygılı?
Ebrar.
Ebrar.
Saygısız olduğumu kabul ediyorum.
Ebrar havluyu şöyle top halinde yüzüne sürme bak.
Ebrar vücudunu yıkadı direkt ya.
Öf ya.
Kim daha para sever?
Ben ikimiz.
Ya kim sevmez ki ya.
Parayı kim sevmez ya? Yemin ederim.
Ama Nazlı gibi burnu
Arkadaşlar bebek bile parayı seviyor.
burnumu çekti.
Babam akşam eve geliyor. Babamı çıkarıyor markete dondurma aldırıyor. Her şeyi aldırıyor. Ya da babamdan para istiyor.
Parayı görünce parayı görünce hemen diyor ki dondurma.
Evet bu paraya göre diyor ki baba paya.
Dondurma diyor.
Hemen bebek yani her, her para kim sevmez.
Kim daha çok unutkan?
Ben.
Ebrar.
Ha.
Dün akşam neydik onu hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum. Olabilir.
Şimdi kim daha sportif?
Ay gözüme su geçti ya.
Kim daha sportif?
Ben.
Ebrar, enerjik yani.
Aynen.
Sen çok sen çok mühimsin.
Enerji.
Yerimden kalkamıyorum.
Yüzde yüz enerji.
Sadece akşam işte dışarı çıkarken biraz önce.
Ben çok enerjiyim.
Şimdi son soru.
Evet çok ay burnuma girdi.
Bakalım.
Var.
Kim daha çok laf anlamaz?
Ben.
Şimdi kuralları sayacağım. Bu ortadaki kuralları ne yapacağız?
Şimdi arkadaşlar. Bir dakika bir izin ver.
İki İrem'e iki bana mı?
Ebrar izin ver ben konuşayım.
Tamam.
Onu saymayın. Sadece şunları sayacaksınız.
Evet.
Tamam bunları tamam.
Şimdi İrem'in tarafındaki kuralları sayıyoruz.
Bunlar. Hop.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Hayır. 8, 9, 10.
10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10 tane kural.
Aa berabere.
Beraber
Kendine. İkimiz de dondurma yiyeceğiz.
Çek.
Dondurmamızı getirin isterseniz.
Tamam ben hemen dondurmamızı getiriyorum. Büyük ödül ikinize de geldi.
İyi oyun.
Evet arkadaşlar dondurmalarını getirdim. Şimdi kendilerine vereceğim.
Aç gözlülük yapan ben.
İrem düşüyor çöp paketi.
Açılmıyor ne yapayım?
Çok zor açılıyor arkadaşlar bu paket.
Evet. Çöplerinizi bana verin isterseniz.
Evet. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar afiyet yiyorum.
Umarım canınız çekmiyordur.
O kadar küçük aldı ki nasıl bir afiyet neyse artık yani. Bayağı küçük aldı.
Hı.
Hemen bitmesin.
Hakikaten aldı arkadaşlar. Siz de adaletsiz yapmadan ellerinizi alın.
Ama gerçekten güzel oynuyordun. Seni tebrik ederim.
Evet. Tebrikler.
Çok güzel oynadın. Aferin.
Evet arkadaşlar videoyu sen konuş istersen.
Evet arkadaşlar e, videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. E, bizden nasıl videolar izliyorsanız onu yorumlara yazın ve biz de ona göre o istediğiniz videoları çekelim. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup like atmayı, video beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.